Bana diyorsunuz ki ben de senin gibiydim, iyileştim veya bir yakınım da senin gibiydi, bak iyileşti. Bu çok güzel bir şey, ne güzel ama aması var bunun. Vallahi siz ya da bir yakınınız benim gibi değildi. Benim o ilk halimi bilseydiniz şu anda ne söylemek istediğimi anlardınız. Yani mesela kaç kişinin boğazı delikti, midesi delikti, bilinci kapalıydı, komadaydı, sonradan düzeldi. Kaç kişi var böyle ve en önemlisi benim atladığım şey. Ben bu konuyu hep atlıyorum. Bakın ben ilk başta kafası sallanan bir hastaydım. Kafam böyle böyle oluyordu. Bu kafam durmuyordu. Böyle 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 zaten boynumu tutamıyordum da kafamı yastığa koyduğum zaman da böyle böyle oluyordu. Kafası böyle böyle olup da o durumdan bu duruma gelen kaç kişi var? Ben haberlere çıktım mesela. Beni haberlere kadar çıkartacak şey buydu aslında. Şimdi beyinle pıhtı atan ya da beyin felci geçiren, beyin kanaması geçiren insanlar zaten düzeliyor. Ama inmeyle benim kadar kötü durumda olan ve düzelen bir hasta ben daha görmedim. İşte benim çok kötüydü, çok kötü bir halde eve getirdik, canlı cenazeydi, ölü gibiydi. Tamam, zaten bir insan böyle bir şey yaşadıktan sonra ha ilk hasta olduğunda zaten çok kötü olur. Zaten bez gibi olur yani. Ama zamanla düzelir zaten. Ama ilk başta durumu benim gibi olan ben daha duymadım. Durumu benim gibi olup da düzelen duymadım daha doğrusu. Benim durumuma gelen duydum. Ama benim durumumdan sonra bu kadar hızlı zamanda bu kadar iyi toparlayan ben duymadım. Mesela bilincimin kapalı olması ve kafamın sallanması çok önemliydi burada. En önemli şeylerden birisi bu. Yani o durumdan bu duruma gelen birisi iyileştim desin. Ama o durumdan bu duruma gelmeyen birisi senin gibiydim iyileştim demesin boşuna.